Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün eee eFootball iki bin yirmi altı mı? iki bin yirmi yedi mi? Ne lan? <laughs> iki bin yirmi altı oynayacağız. Galiba iki bin yirmi altı. Abi adamlar her yıl gelmeden bir tane oyun çıkartıyorlar. <laughs> iki bin yirmi altı o zaman aynen ya, devam ki. Neyse bugün e, Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa finali maçını simüle edeceğiz. Süper Kupa değil mi? Evet, aynen. Evet. Osimhen milli takımdan ayrılmış biliyorsunuz. Acaba oynar mı diye ben de şey yapayım dedim. Şimdi Barış Alper, maç başladı. Ben spikeriniz Metin. Evet, devam ki. Allah Allah. Daha ne bekliyoruz abi, siz sanki şeyiz. Şimdi Kazımcan. Kazımcan orta fake. Barış baktı kaleye. Barış! Çok güzel bir şut ama ne yazık ki nafile. Şimdi Ederson Mahrez başladı. Jayden Oosterwolde. Levent Mercan. Oynadı Fred. Fred oynadı Kerem'e. Davinson. Bugün ona çok iş düşecek. Bu arada çok güzel bir müdahaleydi Abdülkerim'den. Uğurcan hemencik başladı. Yani de, nasıl desem boş verin. Osimhen boşta kaçıyordu. Osimhen. Osimhen. Osimhen'i içe çevirdi. sekizinci dakikada Mauro Icardi'nin golüyle Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Süper Kupa finalinde.
Gol del Galatasaray.
Orada Yunus Akgün'ün o görüşü olmasaydı tabii ki böyle bir gol olmazdı.
Marcó en el minuto ocho el dorsal nueve.
Osimhen, Icardi çok güzel bir paslaşma, çalışılmış bir organizasyon ve sonunda gol geldi. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem oynadı. Jhon Duran, İsmail Yüksek. Bu arada Torreira'dan çok güzel bir fiziki müdahale. Çok güzel bir top ama Ederson kalesini terk etti ve aldı topu. on birinci dakika. Hop, vurdum kafayı, çok güzel. Torreira, Kazımcan, İlkay. Bu arada bir mevki değişikliği oldu sanırım. İlkay sol bekte dolaşıyor. Şu bu arada Kazımcan'dan çok güzel pas. Geri dönemedik. Yunus baktı kaleye. Yunus ters ayak. Oosterwolde'ye çarptı top. Korner Galatasaray'ın on beşinci dakika.
Şimdi Sané köşe vuruşunu kullanacak. Sané açtı. İlkay kafa geldi, Ederson'da kaldı. Evet, şimdi John Duran kontra atak fırsatı. Fenerbahçe için Asensio topu kaybetti. Kazımcan da bir daha atağa çıkmaya çalışacak Galatasaray. Şimdi Barış topu bir değişik kontrol etti. Şimdi İlkay. İlkay baktı kaleye. İlkay! Ya nasıl bir gol? İlkay Gündoğan. Finalde inanılmaz. Çok güzel bir vuruş. Çok güzel bir gol. İnanılmaz bir bitiricilik.
Gol de Galatasaray.
Helal olsun lan İlkay.
Marcó en el minuto diecinueve el dorsal veinte.
Dedirtecek bir gol. Abi İlkay orada dışarıya kaçtı ya. Gol oldu zaten. Çok güzel vurdu İlkay. Köşeye çok temiz. Galatasaray finalde iki sıfır öne geçiyor. Şimdi Levent Mercan taşıdı topu. Driblingini yapamadı Sané. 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 Sané çekti. Sané baktı kaleye. Leroy Sané. Goller yağmur gibi geliyor. Leroy Sané. Üçüncü golü atıyor. yirmi birinci dakikada. Levent Mercan'ın yaptığı hatayla geliyor Sané'den gol.
Gol de Galatasaray.
İnanılmaz bir bomba.
Marcó en el minuto veintiuno el dorsal diez.
Ceza sahası dışından çok güzel köşeye bıraktı Sané. üç sıfır, yirmi birinci dakikada gelen gol. Bir daha Levent Mercan topla buluştu ama gene Sané aldı. Hakem Umut, Halil Umut Meler miydi lan? Herhalde maçın hakemi o. Maçı bitiriyor, inanılmaz. Şut! Gol! Nasıl bir görüş? Sané'den inanılmaz trivela pas. Maç bitiriyor dedim heyecandan ama abi öyle bir pas yok. yirmi dördüncü dakikada Osimhen atıyor. dört geliyor.
Gol de Galatasaray.
İnanılmaz. Goller yağmur gibi.
Marcó en el minuto veinticuatro el dorsal cuarenta y cinco.
Levent Mercan'ın yaptığı hata. Gene Sané'den inanılmaz bir pas. Yani abi bu gole bir artı on milyon euro Sané'ye vermeleri lazım. Evet, devam ediyoruz. Goller yağmur gibi geldi. Fred topla buluştu. Oynadı Kerem Aktürkoğlu'na. Davinson Sanchez topu alan isim. Şöyle oynadı İlkay. Oyunu tarıyor şu anda İlkay. Çok güzel bir trivela pas daha. Şimdi Barış Alper Yılmaz taşıdı. Barış. Orta fake Barış'tan. Oynadı. Evet, korner. Birden dışarı çıktığını işaret etti. Maçın hakemi Leroy Sané kullandı. İlkay vuramadı kafayı. Asensio. Şimdi Leroy Sané. Sané. Sané içe baktı. Oynadı şimdi Kazım.
Abi ne oluyor ya? Oyun kafasına göre duruyor ya. Jhon Duran. Davinson Sanchez'in presi var. Şimdi atak yapmaya hazırlanıyor Fenerbahçe. Mert Müldür. Asensio oynadı Talisca. Talisca oyun taramasını yaptı. Oynadı Jhon Duran. Asensio offside'daydı, o yüzden oynayamadı. Şimdi Torreira'dan efsane bir pas. Barış Alper. Barış çekti. Barış baktı. Barış vurdu. Ederson, Mahrez, e, e, Icardi takım arkadaşlarına taktikleri veriyor. Bu arada aldık topu şimdi. Oynadık şuraya. Yunus Akgün. Yunus. Yunus baktı kaleye. Yunus vurdu. Ederson Mahrez'den çok güzel bir kurtarış. Yani iki şutta birbirinde aman şutla kurtarış birbirinden güzeldi. Sane bir daha açtı ortayı. İlkay kafayı vurdu. Ederson'da kaldı top. Ederson atak kuruyorlar. Fenerbahçe çok güzel oyun gördü. Oyunu gördü. Talisca, Mert Müldür. Açtı ortayı. Torreira'dan bloket. Bir daha bloket ve Uğurcan'da kaldı top. Uğurcan oynadı şuraya. Kazımcan oynadı şimdi. Davinson Sanchez döndü. Uğurcan Çakır döndü. Oynadı Abdülkerim. Abdülkerim sakince oynadı Kazımcan'a. Kazımcan sürdü topu dribling halinde. Yunus. Yunus bastı gaza. Driblingle gidiyor Yunus. Oynadı şimdi.
Habrá tres minutos de descuento.
Icardi baktı kaleye. Icardi vurdu olmalı. Yunus Akgün indiremedi şimdi. Talisca. Talisca oynadı. Marco Asensio. O da oynadı Jhon Duran'a. Ama Kazımcan araya giriyor. İlkay hop çekti oynadı. Barış ama bu sefer kötü bir pastı. dört sıfır ilk yarıya mutlu mesut gidiyor Galatasaray. on ikiye sıfır şut, yani bayağı hmm, nasıl desem oyunda kendini gösteremiyor Fenerbahçe. <clears throat> Hmm, abi şey ya, bu aralar kötü hastayım. Bu arada Sane gene aldı Levent Mercan'dan topu. Sane sürdü. Fred. Sane dışarıya Barış. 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 Çok güzel vurdu. beş geldi. Sane'nin kucağına atlıyor Barış.
Yani Sané güzel pas attı şimdi.
Gol de Galatasaray.
Yalana gerek yok. Ben orada pas fake yapacaktım.
Marcó en el minuto cuarenta y ocho el dorsal cincuenta y tres.
Yanlışlıkla pas attım, gol oldu. Barış ama doksana çok güzel vurmuş. Yani yapacak bir şey yok abi. Oosterwolde oynadı şimdi. İsmail Yüksek. Mert Müldür taşıdı, oynadı. Şimdi Marco Asensio'ya. Asensio çizgide. Asensio bu arada penaltı mı diye bakıyorum. Penaltı. Fenerbahçe geç de olsa penaltı kazandı. Şimdi Talisca topun gerisinde. Talisca kaçırdı. İnanılmaz bir kurtarış Uğurcan. Yunus oynadı. Hem de ne oynadı. Sane topla dribling halinde. Sane taşıdı. Sane. Sane iyice çevirdi. Oosterwolde'den müdahale geldi. Fred. Oynadı şimdi Talisca. O da oynadı. Kerem Aktürkoğlu'na. Fakat Yunus Akgün topu alıyor. Çekti Yunus. Çok güzel çekti. Oynadı. Olmadı. Ederson Mahrez. Jayden Oosterwolde. Levent Mercan. Biraz daha hızlı atak kurması lazım Fenerbahçe'nin. Bu arada Abdülkerim Kerem'i indirdi yere. Yani sarı kart Abdülkerim'e. Evet. Faulü kullanacak. Serbest vuruşu. Friki kullanacak. Marco Asensio ile Fenerbahçe kafa geldi. Top dışarıda. Uğurcan nereye gidiyorsun? Uğurcan sakince oynadı. Kerem Aktürkoğlu vardı. Tedavi gören isim arkadaşlar. Sayın izleyiciler, dinleyiciler. Başka ne diyeyim? Abiler, ablalar, teyzeler, neler? Bu arada çok güzel gördü. Kerem'in de tedavisi sona erdi bu arada. Pas geldi. Ne çok güzel bir pas geldi.
La asistencia a este partido asciende a noventa y seis mil seiscientos veintiocho espectadores.
Fakat Uğurcan çıktığını gösterince uğramadı. Bu arada Marco Asensio oyundan çıkıyor.
Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores.
Sebastian Szymański oyuna giriyor. Şimdi Uğurcan vurdu degajı ve başlattı. Talisca oynadı. Kerem. Kerem oralardan golü var. Fakat Abdülkerim araya giriyor. Güzelce çekti, oynadı. Sane yetişemedi. Çok kötü bir pas geldi açıkçası Abdülkerim'den.
Yani kupa finalinde böyle bir maç olmamalı ya. Fener'in biraz daha bence iyi olması lazım. Bu arada Sané gidiyor. Sané, Sané vurdu. Son anda Ederson parmaklarının ucuyla köşeden çeliyor topu. Abi bak, Levent Mercan'ı gördünüz değil mi? Yürüyor yürüyor, sonra bak Sané'ye geliyor top. Orada dışarıya açılan bir orta. Evet. Bir fayda etmiyor. Szymański oynadı. Jhon Duran. O da Szymański de yeni girdi oyuna fakat daha bir etkisini göremedi. Fenerbahçe offside olabilir. Osimhen Sebastian Szymański'ye kötü bir pas geldi. O da değerlendiremedi. Takım arkadaşını alkışlıyor. Şimdi Barış. Barış kötü bir pas ama yani Sané, aman Yunus Akgün'ün ayağına geldi. Sané'yi göremedik. Tamam, sakin. Torreira taşıdı. Oynadı şuraya. Yunus. Yunus. Yunus dribbling halinde. Yunus. Yunus kaleye vurdu. Kötü vurdu. Kendisi de yere düştü zaten. Kazımcan'dan hata geldi. Talisca Torreira'ya yetişemedi. Evet, Uğurcan'da top. Oo, güzel bir pres yapıyor şu anda Fenerbahçe. Sané. Leroy Sané. Sané bastı gaza. Sané. Sané bastı frene. Sané. Sané gidiyor. Sané. Sané. Top dışarıda. Çok güzel bir dribbling yaptı ama bence takım arkadaşlarını da görmeliydi. Fakat güzel kapanmış yani. Fenerbahçe ikinci yarıda güzel kapandı.
Se va a realizar un cambio de jugadores.
Fakat e, atak kuramıyor. Oosterwolde, İsmail Yüksek, Osimhen aldı topu. Osimhen, Osimhen, Osimhen. Victor Osimhen açtı. Sané, gol! Leroy Sané. Eski bir Manchester City'li. Topu ağlara gönderiyor. altı sıfır oluyor finalde.
Gol de Galatasaray.
Şov yapıyor Galatasaray.
Marcó en el minuto ochenta y uno el dorsal diez.
Yani Osimhen orada vurabilirdi ama dışarıya gidince o da yani Sané bitirmek zorunda kaldı işi. Çok güzel vurdu. Taraftarıyla kutladı golü. Leroy Sané.
Orada güzel bir şey geldi. Şimdi oynadık. Gene Leroy Sané kötü bir pas. Sané yetişebilir mi? Yetişemedi. Oyun böyle yakalandığında şey yapmıyor, anladın mı? Öyle kötü paslar geliyor. Oosterwolde, Fred. Şimdi Talisca. Talisca oynadı Kerem'e. Kerem geçti. Kerem sevdiği yerler. Kerem açtı. En-Nesyri'den kafa. Uğurcan'da kaldı top. Şimdi Davinson. Abdülkerim. Bir atak şansı Galatasaray için. Şimdi Icardi. Icardi güzel bir çalım Icardi'den. Şimdi Yunus. Yunus baktı kaleye vurdu. Yandan çok az bir farkla. Top dışarıda. Dakika doksana girdik. Fenerbahçe için işler iyice kötüleşiyor. Çok güzel bir şut. Fakat gol olmuyor. Ederson. Onun da ayakları aslında. O da oyun kurabilirdi ama kurmuyorlar. Yani Fenerbahçe kaybettiğini kabulleniyor.
Habrá cinco minutos de descuento.
O arada çok güzel bir müdahale ama En-Nesyri penaltı. Maçtaki ikinci penaltı. Fenerbahçe'ye verilen maçta ikinci penaltı. Bence bir şey yoktu da neyse. Talisca geldi topun gerisine. Talisca topu ağlara yolluyor. Topu alıyor. altı bir oluyor skor. Yani bir şey değişmiyor. Şimdi Leroy Sané. Leroy Sané bastı gaza gidiyor. Sané, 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 Sané. Leroy Sané, Leroy Sané, Leroy Sané, Sané. Finalde gol perdesini belki de kapatacak bir gol. Leroy Sané'den hat-trick.
Gol del Galatasaray. El dorsal diez.
Spotify Camp Nou'da, Barcelona stadyumunda şov yapıyor Galatasaray. Şov finalde böyle bir oynayış yok. Evet, maç bitiyor. Kupayı evine götüren Galatasaray yedi yedi golle evine götürüyor kupayı Galatasaray.
Mert Müldür takım arkadaşlarını tebrik ediyor. Sané röportaj veriyor. on dokuza dört şut. Yani ikinci yarıda Fener biraz daha düzeldi ama tabii ki kupa evine götüren Galatasaray oldu. Evet arkadaşlar, bu, bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Que viste camiseta azul y gorra roja y dice haberse Se ruega a su padre
Her zamanki gibi bizde kalın, kalbimizde kalın.
puerta veintiséis.
Hoşça kalın. Bay bay.